Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Semerkant'tayız. İslam'ın ilim şehirlerinden ve ilim kubbelerinden biri olan bu güzel şehrin Hantek diye bilinen köyündeyiz. Böyle bir köyde bir büyük sultanın da yanı başında da olsa İmam Buhari'yi ziyaret etmek için buradayız. Böyle bir güzelliği Allah bizlere nasip ettiği için ona sonsuz kez hamd ediyoruz. İnşallah bizi de çağın İmam Buhari'nin talebeleri olarak Cenab-ı Hak kabul eder de o büyük sultana talebe olma şerefini hepimiz elde etmiş oluruz. Söz İmam Buhari olunca, İmam Buhari'den açılınca söylenecek çok ama çok sözler var biliyorsunuz. Ben biraz çerçeveyi daraltarak birkaç şeyi onun huzurunda, onun yanı başında siz kardeşlerime, yol arkadaşlarıma, şu anda bu meclise dahil olan kardeşlerime bir iletmek istiyorum. Biliyorsunuz alimler peygamberlerin varisleri. Veraset çok büyük bir şey. Bizde veraset babadan oğula intikal eden mal gibi alimden alime, alimden talebeye intikal eden bir zincire benzer. Bu zincir kesildiği anda siz nesebinize gayri sahih şeyler bulaştırmış olursunuz. Onun için İslam ilim tarihinde siz eğer ilim yoluna çıktıysanız haklı olarak size sorarlar. Siz bu ilmi kimden aldınız? O kimden aldı? O kimden aldı? Silsile devam ede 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 tabiine, tabiinden sahabeye, sahabeden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşır. İmam Buhari de bu veraseti çok iyi bir biçimde almış kendinden önce hocalarından, kendinden sonralarına da bunu güzel bir biçimde intikal ettirmiş bir alimdir. Ve gerçekten de peygambere varis olmanın hakkını tam anlamıyla ortaya koymuş bir büyük duruştan, kametten söz açmış oluyoruz. Bir alimin veraset hakkını, peygamberden aldığı o varislik hakkını, veraset temsiliyetini ne kadar yansıtıp yansıtmadığını biz 5 şeyden anlayabiliriz.
İnanın ki bunları anladığımız zaman kişileri değerlendirirken elimizde bir kıstas olacak. Yani gerçekten her konuşan, her ben alimim diyen, her ben hocayım diyen hoca mıdır, alim midir? Gerçekten peygamber varisi midir? Yoksa bu verasetin bir hakkı mı vardır ve bu hakkı ancak tam olarak yansıtanlar mı peygamberin varisi olma şerefini elde ederler? Biz İmam Buhari'de de diğer alimlerde de bunu görüyoruz ama şu anda İmam Buhari'nin üzerinde bunu çok daha net bir biçimde görüyoruz. O beş tane temel şey nedir biliyor musunuz? Birincisi Allah'a karşı duyulması gereken derin haşyettir. İkincisi dini yaşama ve yaşatma noktasındaki derin hassasiyettir. Üçüncüsü hakikate karşı asla bu manada başka şeyler yapmayıp hakikatin şanına yakışır bir biçimde ortaya konulan hakkaniyettir. Dördüncüsü bu işin olması gereken esaslarından biri olarak dini insanlara duyurma noktasında yansıtılması gereken hamiyettir. Bir beşincisi de o dinin ve ilmin kazandırdığı izzetin başkalarına yansıtılması noktasında olmazsa olmaz esaslardan birisi olan heybettir. Eğer bu beş şey olursa gerçekten nebevi veraset olur. Akıllarda kalsın bir daha: haşyet, hamiyet, hassasiyet, hakkaniyet ve heybet. Bu beş şey bizi nebevi veraset dediğimiz o şeye ulaştırır. Şimdi söz konusu İmam Buhari olunca vallahi öyle bir var ki onda bu beş şeyde saatlerce konuşabiliriz. Haşyet nedir? Allah'a karşı derin bir saygı ve korkudur. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmamaktır. Hiçbir şeyden Allah gibi korkmamaktır. Asla bu noktada kimselerin önünde, güç sahiplerinin önünde, mülk sahiplerinin önünde, iktidar sahiplerinin önünde boyun eğmemektir. O haşyet öyle bir derin bir halde insanda olmalı ki o ancak nebevi ve veraseti anlamış olan bir insan o haşyetin tam anlamıyla karşılığını oluşturabilir ki biz ayetten de zaten öğrendiğimize göre ancak ulema, alimler o derin haşyeti tam olarak duyar ve yansıtırlar. Biz bunu görüyoruz İmam Buhari'de. Onlarca örneği şu anda aklıma geliyor ama sizi daha fazla yormamak için o örnekleri başka bir meclise havale etmek durumundayım. İkincisi hamiyet, dini yaşamak.
Yaşamak, muhafaza etmek ve bu muhafaza etme noktasında da hamasetle değil, sadece sloganla değil, gerçekten olduğu gibi dinin o sahih ve selim çizgisini anlayıp bunu da yansıtabilmek, insanlara o hamiyeti istenilen oranda yansıtabilmek. Üçüncüsü hassasiyet, kılı kırk yararcasına, kırk yararcasına. Çoğunuz mesela İmam Buhari'nin hadisleri nasıl alması konusundaki meseleleri okurken bizim kitaplarımızın çoğunda, menakıb kitaplarında da vardır bu. Şu örneği hepiniz aklınıza getirmişsinizdir muhakkak. Bir yerden bir hadis almaya gidiyor. Hadis alacağı zatın atına arpa verme noktasında bir örneğine şahit oluyor. Şapkasını çıkarmış şahıs, aslında içinde bir şey yok, atını kandırıyor. Onu gördüğü anda dönüp geliyor İmam Buhari. Soruyorlar, diyorlar ki ya ne oldu, sen bu şahstan hadis alacaktın. Hayvanları kandıran insanları da kandırır. Ben bu adamdan hadis almam diyor. O adam belki o anda insani olarak böyle bir şey ortaya koymuştur. Ama öyle bir hassasiyet var ki ortada. Çünkü mesele din meselesi. Mesele Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin adına konuşma meselesi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deyip arkasına bir söz koyacaksın. O sözün Allah Resulü'nden duyulup o ana kadar selim ve sahih bir biçimde geldiğin noktasında en ufak bir şüphen olmaması gerekir. İmam Buhari'de biz bunu görüyoruz. Kurban olduğumuz o hafızada 600 bin hadis var. 600 bin. O 600 bin hadisten şu anda Cami-i Sahih'te, yani onun sahihinde biz tekrarlarıyla birlikte sadece 7575 tane hadis okuyoruz. Nasıl bir kılı kırk yararcasına bu noktada bir hassasiyet ortaya koymuş. Her hadisini de alırken sahihine namaz kılıp, önce gusül alıp sonra abdestiyle namaz kılıp iki rekat, sonra Allah'a durumunu arz edip maneviyatta Allah Resulü'nün ruhaniyetiyle bir bağ kurup bu noktada içinde bir serinlik hissetmeyinceye kadar o hadisleri kitabına almadığını görüyoruz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adına konuşmanın o derin mesuliyetini bildiği için böyle bir hassasiyet ortaya koymuş oluyor. Bir diğer şey onun dünyasından gördüğümüz ve onun dünyasında nebevi verasetin hakkını yansıtma noktasındaki o manadaki şey hakkaniyet. Hak neredeyse.
Kimden gelirse gelsin, hak ortaya çıktığı anda hak karşısında konuşmayan, haksızlık karşısında da susmayan, böyle bir ölçüyü nebevi verasetin gereği olarak anlamış bir imam karşımızda duruyor. Sonuncusu da heybet. O heybeti de öyle bir koruyor ki ilmin izzetini ayaklar altına almıyor. Şimdi merak etmeniz lazım. İmam Buhari'nin doğum tarihi Hicri 194, miladi 810. Vefatı Hicri 256, miladi 870. Hicri olarak vefat yaşı 62, miladi olarak vefat yaşı 60. Doğum tarihi, doğum yeri daha doğrusu Buhara. Semerkant'a doğru giderken burada bu köyde akrabalarının yanına geliyor ve bayram gecesi, Ramazan bayramı gecesi burada ruhunu Rahman'a teslim ediyor. İmam Buhari gibi birisi böyle bir köyde niye bulunsun? Niçin burada vefat etmiş olsun? Niye Buhara'da, Semerkant'ta değil de böyle bir köye gelmek durumunda kalsın ve vefat etsin? Niye biliyor musunuz? İmam Buhari'yi buralara getiren sadece ve sadece biraz önce size saydığım o 5 tane meseleyi koruma noktasındaki hassasiyetiydi. Dönemin Horasan valisi, Horasan koca bir bölge, Horasan valisi haber gönderiyor. Diyor ki sarayda bir yer açacağım sana, gel burada benim çocuklarıma ve saray erkanına hadis dersi yap. Başkalarının ağzının suyunu akıtacak bir şey bu. Saraya gideceksiniz, saray erkanına ilim öğreteceksiniz. Ama İmam Buhari nebevi veraseti anlamış bir alim olduğu için anında cevap şu oluyor. İlim ayağa gidilmez, ilmin ayağına gelinir. Eğer saray erkanı ilim öğrenmek istiyorsa, hele öğrenecekleri Allah Resulü'nün hadisleri ise gelsinler burada bu meclise dahil olsunlar ve burada öğrensinler. Sonra dönemin diğer valileri, yani İmam Buhari ile çağdaş olan o valilerden bir tanesi de diyor ki ya çocuklarıma özel bir gün aç, o çocuklarımı göndereyim, onlara özel olarak eğit. İmam Buhari bunu da kabul etmiyor. Senin çocuklarının ümmeti Muhammed'in çocuklarından ne farkı var? Onlar da gelsin aynı meclise dahil olsunlar. Niye ayrıcalık istiyorsunuz? Bunu İmam Buhari'ye söylettiren bir şey var benim güzel kardeşlerim. O sadece ve sadece nebevi veraset hakkı, başka bir şey değil. Ben bunu korumam lazım diyerek ilmin izzetini ayaklar altına almama noktasında bir hassasiyet ortaya koyuyor o büyük imam. Bu olunca ortada da bir sürü biliyorsunuz her zaman olduğu gibi dal kavuklar olur. O dal kavukların da ortaya yaydığı fitneyle dönemin yöneticileriyle İmam Buhari ters düşüyorlar. Ve İmam Buhari Buhara'yı, doğduğu toprakları terk etmek zorunda kalıyor. Öyle bir o noktaya geliyor ki bugün bakın biz onun adını duyduğumuz zaman titriyoruz değil mi? Dün onunla beraber yaşayanlar Yan yana gelmekten korkuyorlardı onunla. Çünkü onunla yan yana gelirsek yönetimle ters düşeriz, valiyle ters düşeriz diye yan yana gelmekten korkuyorlar. Böyle bir durumda olduğu için doğduğu topraklarda yer bulamıyor o büyük imam. Semerkant'a gideyim diye yola çıkıyor ve buraya geliyor akrabalarının yanına. Burada da birkaç gün kalıyor, hastalandıktan sonra da burada vefat ediyor. Binlerce rahmet olsun o büyük imama. Şimdi benim güzel kardeşlerim, sözler gerçekten uzun. İki şeye dikkatlerinizi çekerek sözümü bitirip bir duaya sizi davet etmek istiyorum. Onlardan bir tanesi şu, yolda da sordum size. Bir sürü hadis imamımız var. Niye bir başkasına nasip olmayan İmam Buhari'ye nasip oldu? Vallahi benim ve güzel kardeşlerim, siz ne cevap verdiniz bilmiyorum zihninizde. Bunun en önemli cevabı ne biliyor musunuz? İmam Buhari'nin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme duyduğu derin aşk ve sevda. İlim diğerlerinde de var, başkalarında da var bir sürü. Ama o aşk ve sevda herkeste İmam Buhari kadar olmuyor. İmam Buhari bambaşka, bambaşka. İmam Buhari'nin sahihini okuyanlar bir şeyi hatırlayacaklardır. Sahih Buhari Bed'il Vahiy bölümüyle başlar. Yani vahyin başlangıcı. İlk hadis nedir biliyor musunuz? İlk hadis aslında o baba uymayan bir hadis. İlk hadis innemel amelu bin niyet hadisi. Ameller niyetlere göre hadisi. Şimdi daha sonra o kitabı şerh edenler haklı olarak diyorlar ki ya bu hadisin burada ne işi var? Normalde Bed'il Vahiy, vahyin başlangıcıyla alakalı bilgileri aktarması gerekir. Sonra diyorlar ki şarihler, ki bu isabetli bir aslında yorumdur. İmam Buhari o hadisi kendi nefsine yazdı. Kendi nefsi için o hadisi birinci hadis edindi. Ameller niyetlere göredir. O niyetin en önemli meselesi, niyet ne kadar sahih ve selim olursa amel de o kadar iyi olur ya, salih olur ya, işte onu ortaya koymak için oraya koydu. O bir ızdırap ve bir sevgi var İmam Buhari'nin yüreğinde. O sevgi bambaşka bir sevgi. Şimdi o doğduğunda annesi çok farklı bir biçimde onun doğumuna seviniyor. Adı Muhammed biliyorsunuz. Allah Resulü'nün adını taşıyor o büyük imam. Gözleri ateşli bir hastalıktan dolayı görmemeye başlıyor. Bir de onun küçük bir kardeşi var, ismi Ahmet. Annesi Muhammed için, yani İmam Buhari için çok endişeleniyor. O kadar endişeleniyor ki benim çocuğum ama mı olacak, ama mı büyüyecek diye. Günlerden bir gün o annemiz, eli öpülesi o annemiz Hazreti İbrahim'i rüyasında görüyor. Ve İbrahim Aleyhisselam diyor ki ona, korkma diyor, senin oğlunun gözleri görecek ve senin oğlun büyük bir alim olacak. Bu müjdeyi alınca anne ferahlıyor. Birkaç gün sonra da zaten İmam Buhari o hastalıktan kurtuluyor. Daha sonra İmam Buhari annesi ve Ahmet'le, kardeşi Ahmet'le hacca gidiyor. Hac dönüşü dönecekler normalde ama yüreğinde öyle bir ızdırap var ki o ızdıraptan dolayı diyor ki annesine, siz gidin diyor, ben burada kalayım ve burada ilim tahsil edeyim. O ilim noktasındaki yürüyüşünü böylece başlatıyor. Ve İmam Buhari'nin hadisleri derleme noktasında böyle dolaştığı coğrafyayla ilgili internette de görmüşsünüzdür, bazı haritalar var. O haritalara baktığınızda kaç kez Hicaz'a, Şam'a, Mısır'a, Kahire'ye, başka yerlere, zaten bu coğrafyanın dört bir tarafına gidip geldiği, toplam gittiği coğrafyaların kilometre olarak hesapladığınızda o günkü şartlarda ya bir ömre bir insan bu kadar şeyi nasıl sığdırabilir? Sadece ve sadece aşk ve sevdayla sığdırabilir. Severseniz eğer bu işi kendinize dava edinirsiniz, dert edinirsiniz. İmam Buhari'de de o sevgi çok derin bir biçimde olduğu için bugün elimizden düşmeyen bir kitabın, Kur'an'dan sonra en fazla okunan bir kitabın müellifi olarak tarihe geçti ve tarih döndükçe, zaman döndükçe de İmam Buhari'nin bu büyüklüğü hiç gündemden düşmeyecek. Ona verilen birçok biliyorsunuz lakap var, sıfat var. İki tanesi nedir biliyor musunuz? İmam-ı dünyadır o. Dünyanın imamıdır o. Dünyanın imamı. Çünkü dünyanın en fazla Kur'an'dan sonra okunan kitabın sahibidir. Onun için dünyanın imamıdır. İmamul eimmedir. İmamların imamıdır o. Birçok imamı yetiştiren bir büyük imamdır o. Öyle bir imam olduğu için bu noktadaki biz çabasını ve gayretini görmüş oluyoruz. Şimdi benim güzel kardeşlerim, son olarak size söyleyeceğim şey şu ki iki tane kitap biliyorsunuz. Sahih, Sahiheyn olarak isimlendiriliyor. İki kitap. Bu iki kitaptan birisi İmam Buhari'nin Sahihi, El Cami Sahih, bir diğeri İmam Müslim'in. İmam Müslim, İmam Buhari'nin hem arkadaşı hem de talebesi. İki sahiheyn, iki salih adamın aslında emekleri. Ve bu iki salih adam öyle bir adamlığın hakkını ortaya koyarak bu noktada bir güzellik ortaya koydular ki dediğimiz gibi dünya döndükçe o kitaplar ellerden düşmeyecek ve o iki kitap bizi Allah Resulüne bağlayan köprüler olacak. Biz o köprülerle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme varmış olacağız. Her Allah Resulü ile alakalı bir iş yaptığımızda da o kitaplardan bize ulaştığı için o bilgiler, biz onların hesap defterlerine sevap yazdırmış olacağız. Böyle büyük bir konumda duruyorlar bu iki imam, bu iki büyük dev. Allah onları yollarından ayırmasın bizleri.
Şimdi onların yollarında olmak için, onların dertlerini, davalarını dert edinmek için gerçekten yapılması gereken iki tane önemli şey var. Bunlardan bir tanesi gerçek manada sevgiyi ve aşkı anlayıp bu sevginin gereğini yerine getirme adına bir ızdırap içerisinde olmak. İkincisi de bu işi bizden önce yapanlar ve bize yol verenler, bize yol gösteren alimlerin yollarına dört elle sarılmak. Başka bir şey değil. Bu iki şeyi yaparsak eğer Allah'ın izniyle biz de onların talebeleri oluruz. Biz de onların bize vermiş oldukları mirasları üretme noktasında, tüketme değil üretme noktasında bir gayretin ve çabanın sahibi oluruz. Allah hepimizi buna dahil etsin ve hepimizi buna muvaffak kılsın inşallah.